Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkürler. 26 daha değil ama
24.
Beyler, röportajı bu tarafta yapalım.
güzelmiş, kabanı beğendim.
Fotoğrafı ve
Teşekkür ederim.
Fotoğrafı burada alın,
detayı burada atalım.
Tamam.
detayınızı burada atın.
Detayı da atalım. Aynen.
Röportajı o tarafta yapalım.
Hatta
Bir daha blurların işini de şey yapmayalım.
Sercan Bey.
daha geniş.
Sarı, sen alacak mısın?
Sercan Bey, telefonu versene abi bana.
Tamam, sen al o zaman, ben almıyorum hiç. Tamam.
Ha.
Evet.
Müsaadenizle. Sarı aldıktan sonra ben alacağım.
Dur.
Ben bir Ali ile son bir konuşmaları yapmam lazım, son taktikleri.
Tamam, ben de alacağım.
Ha tamam. Sercan Bey soruyor o zaman.
Top bende.
Tamam, sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Bana bir adet telefon. Çok kısa. Sercan Bey.
Ha, öyle mi? Çok blur olacakmış.
Kameralarda.
Böyle geçelim mi?
Dışarıda yapalım isterseniz.
Dışarıda mı nasıl
Daha geniş geniş yapalım.
Sercan Bey, telefon please. Vay, seninki daha güzel çekiyor. Emin misin hangisi? Çağla beni arıyor ya. Telefon çekiyor. Tamam, ben çekiyorum.
Hazır mıyız?
Buyurun, evet.
Evet, ses 1 2 3.
Evet. Tamam, sıkıntı yok ya, bunu çekiyor.
Tamam, bir saniye. Ben yine heyecan.
Buyurun. Evet Demet Hanım, merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Uzun bir aradan sonra gene bir güzel hanımefendiyle karşı
Evet.
Kay biraz daha.
karşıyayız.
Hah.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Sen ne kadar güzel iltifat ediyorsun ya. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sizi görünce.
Çok sağ ol. Gerçekten çok sağ olun. Evet, çok uzun olmadı gibi ama bana uzun gelmiyor.
Evet. Bize uzun geliyor.
Öyle.
Çok fazla da görüşemediğimiz için neler yaptınız o arada biz görüşemediğimiz zamanlarda diyelim ilk öncelikle.
Evet, doğrudur. Valla en önce bir dinlenmek istedim. Dinlendim, ailemle vakit geçirdim, arkadaşlarımla vakit geçirdim. Biraz spor yapmaya özen gösterdim. Şimdi yavaş yavaş, ben hiç bu kadar ara vermediğim için
Hı, aynen.
Evet.
şu an ben ne yapılacağını da listeliyorum. Daha tam oturtamadım. İnşallah liste <laughs> biter bitmez de yeni işe başlamam. Böyle güzel dinlenerek geçiyor diyeyim.
Kontrol manyaklığınız var mıdır? Hemen listeledim dediğiniz için
Çok sert
Ya
onu da soralım.
oldu.
inanılmaz sert sorular soruyor.
<laughs>
Var galiba. Yani ama işimde daha çok kendimle ilgili, yani başkayla ilgili değil ama kendimle ilgili, projelerimle ilgili, setlerde özellikle yani çalışma saatlerim, <laughs> geç kalmamam gerektiği, buna Gözde gerçekten böyle yapıyordur kesin. Gerçekten çok kontrol manyağıyım o konuda.
Bugün de mekan açılışındayız.
Evet.
Biliyorsunuz ki aylarca yazılmıştı işletmeci olacağınıza dair ve sonunda artık o işletmenin <laughs> başında mısınız diyelim artık tekrardan.
Of, <laughs> wow. Çok okuyorum. Benim bir masam olsa ya böyle. Öncelikle tabii yani anlıyorum, herkes kulaktan duyduğu her şeyi yazıyor. Bazen doğru çıkıyor, bazen çıkmıyor. Anlıyorum bunu ama burası bir gece kulübü değil öncelikle. Ben bir işletmeci değilim. Biliyorsunuz ki bir oyuncuyum.
Evet.
<laughs> Böyle bir niyetim yok açıkçası. Burası aslında çok amaçlı bir salon. Yani event hall aslında burası ve tabii ki böyle konserler verilecektir. Sahne sanatları ile ilgili birçok şey yapacaktır. Ama ben daha çok böyle tiyatro ile ilgili olabilecek girişimlerde bulunmak istedim. Zaten Atilla'yla da çok yıllardır tanışıyorum.
Evet.
O yüzden bana çok böyle heyecan verici geldi. Belki çok genç yetenekler, belki ben, belki çok çok iyi isimler bu sahnede yer alır. Bir de keyifli geceler geçirilir. Aslında o kulüp mantığını ben burada düzeltmek istedim senin vasıtanla. Çok teşekkür ederim.
Peki genel olarak ticarete mesafeli misiniz? Yani birçok insan genelde yapıyor. Hani ticaret bir köşede oluyor.
Evet. Ya kesinlikle.
Yani siz
Bence olması da gerekiyor. Kendi adıma söylüyorum ama bunun bir zamanı var, doğru iş var, heyecanlanmak.
diye bir şey var ve doğru insanlarla yapılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben daha böyle işte oyunculuk, biraz balık burcuyum da bir hayaller kurayım falan. Bana böyle biraz işte şu kadar ciro, şu kadar kişi geldi falan. Ben pek adapte olamayacağımı hissediyorum şu dönemde ama sonra
Para ve maliyet tarafını pek anlamam mı diyorsunuz? Yani o tarafa öyle mi?
ben pek anlamam. Böyle söyleyeyim o zaman.
<laughs> Maliyet kısmı.
Pek anlamıyorum.
Anladım.
Balık burcuyum dediniz ve hayaller dediniz. Hiç böyle ütopik hayaller mi kurarsınız yoksa gerçekleşmesi mümkün hayallerin peşinden mi gidersiniz?
Tabii. Önce en uca gidelim, sonra yavaş yavaş geri geliriz.
Şimdi balık burcu deyince ben de yengeç burcuyum.
Onun bir...
Çok iyi anlayabiliyorum sizlere.
Aa, süper su burcu. Duygusaldır aslında. Böyle sert sorular sorduğuna
Çok aşırı sormaz.
Ben oğlak.
bakma.
<chuckles> Bu duygusallığın peki sizi yıprattığı zamanlar oldu mu mesela?
Tabii ki oldu. Bir sürü şey yaşadım yani. Hepimiz yaşamışızdır.
Hı hı.
Ama en güzel şey de balık burcunun ya da su burcunun özelliklerinden biri de bizim down olmamız 2,5 saniye falan sürüyor.
Evet.
Hemen umutlu ayağa kalkıp tekrar yeni bir hayal kurmak bizim için çok kolay.
Hı hı.
O yüzden bu bizi ayakta tutuyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
Peki başa çıkamadığınız zamanlarda neler yaparsınız? Hani bir psikolojik destek gerekiyor mu dışarıdan? Ya da en azından siz kendiniz için
Reddete bassana.
Valla dönem dönem değişiyor. Bunun adı meditasyon oluyor, bunun adı psikolojik destek dediğimiz psikolog oluyor.
Reddete. Yukarıya. Hadi yukarıya yukarıya. Evet.
Arkadaşlarınla konuşmak çok iyi geliyor, ailenle vakit geçirmek çok iyi geliyor, dans etmek bana çok iyi geliyor.
Eyvah Allah.
Bunların hepsi her yıl aslında şekil değiştirip aslında kimlik değiştiriyor diyebilirim.
Tamam.
Biliyorsunuz ki bunun adı da bir dönem tükenmişlik sendromuydu. Bu tükenmişlik sendromuna hiç siz de kapıldınız mı ya da o yola doğru hiç gittiniz mi?
Evet. <laughs> Vallahi benim tükenecek vaktim olmamış olabilir. Şu ara bir bakıyorum, tükenmediğimi hissediyorum. Yine ama bunu bir 5-6 ay sonra konuşalım.
Tekrardan. Efendim kıyafetiniz de çok güzel bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Kıyafetleriniz hep olay oluyor.
Çok sağ olun.
Özellikle de fiyat anlamında çok olay oluyor değil mi?
Aa, sadece benim olay olmuyor. Hiç öyle söyleme şimdi.
Evet.
Tamam.
Şöyle diyelim, ucuza karşı alerjisi var diye de haberlerde çıkıyor bu.
Aa. Aa, <laughs> bak ne kadar
Aa,
<laughs> Gerçekten öyle midir?
bitirsen bir konuyu.
Fiyatlar söylendiği gibi midir? Son paylaşımda da 70.000 TL olduğu söylendi gene kıyafetin.
Yok. Tamam.
Doğru mu?
Evet. <laughs> Şimdi fiyat para konuşmayalım mı?
<laughs>
Bir söyledim biraz önce.
Ucuzu sevmiyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Hayır, alakası yok. Ben her yerden alışveriş yapıyorum ama böyle özenli, böyle takım, böyle orada paylaşılacak fotoğrafları daha konseptin içinde onlar denk geliyor diyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey yok tabii ki, mümkün değil.
büyük bütçeler ayırır mısınız gardırobunuz için?
O zaman
Özellikle şu ayakkabı olsun, şu elbise.
Ben aslında yıllık bütçe ayırıyorum. Biraz programlı alışveriş yapıyorum. Aslında her gün alışverişte ya da sürekli her gördüğüm alan biri değilim.
hı hı.
Böyle bir 6-7 ayda bir mevsim değiştikçe aslında bir şey ayırıyorum kendime. Öyle har vurup harman savurmuyorum yani.
İkinci el aldığınız oldu mu hiç ya da alır mısınız?
O zaman
Bir dönemde işte o da oluyor genelde kimi zaman olabiliyor. Yani ikinci el kıyafetler.
Bayağı popülermiş.
Tabii ki,
Günümüzde çok
Evet.
tabii ki öyle. Çok çok böyle vintage kıyafetlere
vintage.
vintage denen, evet.
bayılırım. Çok güzel.
Biraz da tatili konuşalım. Tatiller nasıl gidiyor efendim?
Güzel, çok da gidemedim aslında. Gözde beni bırakmadı daha. Böyle fırsat buldukça gittim. Bir İtalya'mız vardı. O sürprizimiz olsun. Çok yakında zaten öğrenirsiniz. Böyle küçük küçük, küçük küçük sonra öğrenirsiniz.
Evet, İtalya'da neler oldu?
<laughs>
İtalya'dan daha sonra da bir Londra tatili varmış galiba efendim. Bir Londra tatili de olmuş.
Evet. Londra'ya da gittim.
Londra'da...
İspanya'ya da gittim. İtalya'ya da gittim.
Oo.
Daha da gideceğim. Çünkü 12 yıldır hiçbir yere gitmiyordum.
Evet.
<laughs> Bu kadar.
O zaman şöyle soralım aslında soruyu. Demet Özdemir aşık oldu mu?
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yine yüzyılın klişesini yapacağım. Çok özür diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza <laughs> sağlık. İşletmeci olmadım. Kendinize çok iyi bakın.
Şundan dolayı soruyorum ona, biliyorsunuz ki haberler çıktı Kadir Bey'le alakalı.
Çok teşekkürler. Sürekli çıkıyor.
Evet.
Sürekli çıkıyor. Ben de cevap vermiyorum.
İlk ağızdan öğrenelim diyelim dedik.
Kimlerle çıktı? Ben şimdi tekrar hatırlatmayayım. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Kalbi boş diyebilir miyiz o zaman bu açıklamaların üzerine?
Çok teşekkür ediyorum. Elbisemi de beğenmeniz çok hoşuma gitti. Çok sağ
Yeni
Oğuzhan Bey'le
olun.
yaşınız tekrardan
görüşüyor musunuz?
Çok teşekkürler.
kutlu olsun.
Buyurun.
Evet.
O zaman anladık ki
Çok sağ olun.
Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan.
Demet Özdemir artık aşık olmuş diyebiliriz.
Ya sen beni çok sıkıştırdın. <laughs> Dikkat edin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ali Bey.
Ali Bey bir kenara çıkarsanız.
Merhabalar.
Merhabalar. Çok kısa konuşalım.
Kısa bir röportaj yapalım.
Güzel bir etkinlik. Aynı zamanda rol arkadaşınız Demet Özdemir'in doğum günü. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili?
Valla sevgili Demet'in doğum gününe geldik.
Selam.
Onu seviyoruz. Öyle.
Ve evet.
Engin Bey, aslında baktığımız zaman çok uzun zaman sonra gecelerde ilk defa görüyoruz sizi de.
Öyle mi?
Çok fazla da çıkmazsınız zaten.
Olmamız gereken yerde oluyoruz aslında.
Evet, neler yapıyorsunuz efendim? Çok fazla da görüşemiyoruz ama bu aralar. Bu aralar değil, bayağı zamandır görüşemiyoruz aslında.
Bayağı zamandır.
<laughs> Evet.
Adım Farah bitti. Biraz dinleniyorum aslında. Yeni projeler. Onların hazırlıkları, işte okuyoruz falan. Biraz öyle aslında dinlenmece.
Yurt dışında efendim özellikle çok seviliyorsunuz ama bu sevgiyi neye bağlıyorsunuz?
Şeyde
Yurt dışında olduğu kadar bir hayli de yurt dışında sevgi var size.
Vallahi aslında onu o sevgiyi gösterenlere sormak lazım.
Suudi Arabistan'da özellikle.
Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum yani o yurt dışındaki o ilgiye. Ya bu çok güzel bir şey aslında bir taraftan da.
Son olarak da efendim birazcık magazine girmek istiyoruz. Tarzınızda çok konuşuluyorsunuz. En son giymiş olduğunuz siyah bir kombin vardı. Bugün de siyah bir
Evet.
Allah Allah.
kombin vardı üstünüzde.
Allah.
<laughs>
Bugün giymedim. Bu arada bordo, kırmızı değil.
Abi ben çok anlamam ya.
Ha.
Bize kırmızı gibi geliyor, kusura bakmayın.
Bilmem, beğendin mi sen sorayım.
Ben beğendim.
Beğendim. Beğendiysen teşekkür ederim.
Ben de düşünüyorum hatta.
Efendim son olarak da şunu soralım. Arkadaşlarınız arasında bir lakabınız varmış ama doğru mudur değil.
Neymiş?
Karabatak diyorlar size. Bir varmışsınız bir yokmuşsunuz çünkü.
Allah Allah. Karabatak da güzel hayvan ya bu arada. Ben severim.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi
İyi
Çok teşekkürler.
Çok
Çok sağ olun.
akşamlar, teşekkür ederim. Sağ olun.
teşekkürler efendim.